Gözü çok komik oluyor ya. Şu gözleri şişiyor mu acaba? Ay evet, gözlerine bak. Wink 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 wink. Bugün Erdem'e bir sürü sürpriz yapacağım böyle. Bir sürü oyuncaklar aldım. Bunları Erdem'e sürpriz yapacağız. Erdem'e sürpriz. Erdem ne yapıyorsun annem? Ne yapıyorsun orada? Oyuncağın mı düşmüştü? Bugün sana bir sürprizim var. Acaba ne? Göstereyim mi? Tada! Bir kutu dolusu oyuncak. Hadi bunları masada açalım. Masada bakalım, tamam mı? Hadi şuraya otur. Orada bakalım. Koy anneciğim koy. Bunlar nasıl bir oyuncakmış acaba? Bunlar ışıklı bir oyuncak Erdem. Erdem'e sürprizim. Hadi hepsini tek tek inceleyelim mi? Acaba nasıl oyuncaklarmış bunlar? Sıralayalım tek tek.
Bu ne?
O da ne? Bak bakalım neymiş o? O ne? Ha, ışığına bak, çok güzel. Ne o Erdem?
Ananas dıfık.
Ananaslı lamba. Evet. Başka neler var burada? Başka neler var? O ne? Ha, polis arabası mı oluyor? Wow, ışıklarına bakın, çok güzel. Bu da ışıklı bir araba. Işığı yansın hepsini, aç anneciğim. Ananası da aç. Hepsinin ışıkları yansın, tamam mı? Ananası da aç. Evet. Sırala, yan yana koy. Wow, çok güzelmiş bu oyuncaklar.
Ben de ısını kapatayım.
Tamam. Işığını kapatma, açık dursun. Görelim nasılmış, nasıl yanıyormuş, açık dursun. Arabayı da aç, arabayı da aç. Evet, onu da koy yanına. Kırılmış mı? Ha, tekeri kırılmış. Eyvah eyvah. Onu görmemiştim. Neyse olsun bakalım. Şimdi diğer oyuncaklarına bak. Başka hangi oyuncaklar var? Işıklı renkli bir top. Bu da çok güzel. Başka neler varmış? Onu biliyoruz. O stres topu. <laughs> Onun ışığı yok. Onu sen oynuyordun değil mi? O ne? O da bir kipri. Yeşil kipri. Bunu tavana atınca yapışıyor biliyor musun Erdem? Atalım mı? Atıyorum.
Bu da mısın?
Atıyorum.
Ha?
Bir, iki, üç. Şimdi bir daha çekiyorum. Gösteremedim Erdem. Tamam mı? Bir daha çekiyoruz. Bir, iki, üç. Oley! Tavana yapıştı bakın. Tavanda kaldı. Ay düştü. Erdem düştü. Tekrar atayım mı? Tekrar atayım mı?
Hayır ya bir de şunu.
Bu yapışmaz anneciğim. Bunun yapışma şeyi yok. Bu neymiş? <gasps> Minyon! Minyonlar varmış. Ay o da çok güzel. Bakayım. Onlar benziyor birbirine değil mi? Evet. Şu minyona bakabilir miyim? Ne yapıyormuş bu? Işığı da mı var bunun?
Hı?
Yanmadı.
Bak şurada yürüyorum.
Neden yanmıyor? Işığı bozuldu mu yoksa? Ha, vurmamız gerekiyormuş. Bakın böyle. Ay gözüne bak Erdem, gözüne bak. Wink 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 wink. <laughs> Gözü çok komik oluyor ya. Şu gözde şişiyor mu acaba? Ay evet, gözlerine bak. Wink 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 wink. <laughs> Evet, bu kadardı sürprizim Erdem. Beğendin mi sürprizlerimi? Hı? Beğendin mi? O zaman ne yapıyoruz? Bay bay yapıyoruz. Hadi bay bay de.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Ne söylüyorduk Erdem? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sen de söyle.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.